Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Python kodu ile otomatik bir şekilde satın alma ihtiyaç listesinin nasıl oluşturulduğunu adım adım size göstereceğim. Bir planlama mühendisi ya da üretim mühendisiyseniz yeni sipariş geldiğinde öncelikle sipariş adetlerini, model bazlı sipariş adetlerini, adet bilgisini girmeniz lazım. Bunu bir Excel'de kayıt altına almanız lazım. Daha sonra ilgili model, örnek veriyorum model A için. Model A 200 adet, model B 50 adet sipariş geldi. Firma sizden şunu isteyecektir. Bu malzemeleri bize ne zaman üretirsin? Yani ne zaman bize sevk edebilirsin? Bunun bilgisini isteyecektir. Bunun için de sizin planlama yapmanız lazım. Planlama yapmanız için de öncelikle satın alma ihtiyaç listesinin oluşturulup satın alma ihtiyaç listesindeki tedarikçilerden termin tarihlerinin öğrenilmesi lazım. Örnek veriyorum. Model A 200 adet, Model B 50 adet davlumbaz siparişi geldi. Ben bir satın alma ihtiyaç listesi oluşturdum. Satın alma birimine hazırladığım satın alma ihtiyaç listesini gönderdim. Satın alma birimi tedarikçilerle görüştü. Örneğin bu sipariş için Model A ve Model B'nin üretilmesi için tedarikçi ayın 20'sinde ayın 20'sine termin tarihini verdi. Diyelim ki bugün ayın 10'u. Ben ona göre planlama yapmam gerekiyor. Abi, planlama neye göre yapılır? Planlama, üretim planı şuna göre yapılır. Fabrika bünyesindeki iş istasyonlarındaki mevcut önceden hazırladığınız plana göre senkronize bir şekilde gidiyorsa üretim takibi yapılarak günlük ve termin tarihlerine göre yapılır. Yani iş istasyonundaki duruma göre, üretilen parçaya göre, yani mevcut duruma göre, örnek veriyorum. Ben ayın 15'ine kadar iş istasyonlarım dolu. Tamam, ben bu siparişi ayın 15'inden sonra başlayabileceğim. Tamam, başlayacağım da benim malzemem yoksa nasıl başlayacağım? Tabii ki bunun bilgisini öğrenmem gerekiyor. Bunun için de satın alma ihtiyaç listesini oluşturmam gerekiyor. Yani planlama yapabilmem için öncelikle satın alma ihtiyaç listesi ve üretimin takibini yapmam gerekiyor. Bu iki veriye göre ve mevcut planıma göre üretim planımı revize etmem, yeni siparişin imalat süresini hesaplamam ve sevkiyat tarihi belirlemem gerekiyor. Bunun için de satın alma ihtiyaç listesinin otomasyonunu oluşturdum. Normalde bu sistem şöyle işliyor.
Şöyle göstereyim. Depo stok Excel'im var. Siparişler Excel'im var. Reçetelerim var. Şimdi siparişlerimi girdim. Model A'dan 160 adet. Ben bunu değiştiriyorum. Mesela 185 adet yapayım. Model B'den de 65 adet yapayım. Bunu kaydedip çıkıyorum. Normalde ben şöyle yapıyorum. Siparişler listesindeki ilgili modelin reçetesini açıyorum. Örnek veriyorum, model A'nın reçetesini buluyorum. Giriyorum. Mesela model A'nın reçetesinde ne varmış? 85 watt motor 1 adet varmış. LED 1 adet varmış. Kablo 1 adet varmış. Koli 1 adet varmış. Model B'de mesela koli farklıymış. Motor farklıymış. LED, kablo, buton aynıymış. Siparişler listesindeki model bazlı adetler ile reçetedeki adet malzemelerin adetlerini çarpıp bir malzeme listesi oluşturuyorum. Bu malzeme listesinden de depo stoklarındaki adetleri düşüp satın alma ihtiyaç listesini buluyorum. Bunu manuel olarak yaptığınız zaman bu çok fazla zamanınız alacaktır. Örnek veriyorum, bir model için, iki model için bu yapılabilir belki ama diyelim 15 farklı model isteniyor. Bunu yapmak saatlerinizi alabilir. Yaklaşık 5 yıldır davlumbaz sektöründe çalışıyorum. Şu an hazırladığım Excel'ler çalışma davlumbaz sektörü için hazırladım bunu. Bunu her yerde uygulayabilirsiniz. Farklı alanlarda uygulayabilirsiniz. Yani herhangi bir sektörde çalışıyorsanız satın alma ihtiyacı oluşturmanız gerekiyor. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Burada akış şeması var. Şimdi üretim mühendisi ne yapıyor? Üretim mühendisi siparişleri giriyor. Model A 200 adet, model B 50 adet giriyor. Sonra model bazlı reçeteyi açıyor. Buradan malzeme model bazlı adetlerle modeldeki malzemeleri çarpıyor. Örnek veriyorum. Model A için 85 watt motor 200 adet lazım. Bunun gibi her malzeme için bir malzeme ihtiyaç listesi oluşturuluyor. Daha sonra depo stoklardan düşürüp satın alma ihtiyaç listesi yapılır. Bunu manuel olarak yaptığınızda hem hata yapma olasılığınız artıyor hem de zamanınızı alıyor. Bir Python koduyla şurada göstereyim. Şuradan gösterdiğim kodu.
Burada Python kodum gözüküyor. Buradaki kod sayesinde tüm bu süreçleri, tüm bu Excel'lerdeki adımları manuel olarak müdahale etmeden otomatik olarak 30 saniyede oluşturuyor. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Siparişlerimi girdim buraya. Diyelim 200 adet. Buraya da 85 adet diye girdim. Kaydettim ve kapattım siparişler adlı Excel'imi. Daha sonra çalıştır diyorum. Enter'a basıyorum. 30 saniye içerisinde, en fazla 30 saniye içerisinde bana satın alma ihtiyaç listesini oluşturuyor. Şöyle. Evet, oluşturdu. Gördüğünüz gibi satın alma ihtiyaç listesi şurada iki tane var. Giriyorum. Şimdi teyit ediyorum, kontrol ediyorum. Şimdi buraya girdim. Siparişler adlı Excel'imi açıyorum. Model A'dan 200 adet, Model B'den 85 adet girmişim. Şimdi reçetelere bakıyorum. Model A'da kablomuz 1 adet gidiyor. Kablo diye geçiyor cinsi. Model B'de de aynı kablo kullanılıyormuş. 1 adet kullanılıyormuş. Bizim siparişler adlı Excel'imizde 200, 285 adet davlumbaz üreteceğimiz için 285 tane kabloya ihtiyacımız oluyor. Şimdi bakıyoruz. Toplam ihtiyaç adedimiz 285 adetmiş. Stok adedimiz 80'miş. Bunu nereden çekiyor? Bunu da şuradan çekiyor. Depo stok adlı Excel'imizden çekiyor. Burada mesela kablomuz 80 adetmiş. Motorumuz 85 watt, motorumuz 170 adetmiş. Doğru mu yapmış? Kontrol edelim. Buradan bakıyoruz. Satın alma ihtiyaç listesine geliyoruz. 80 adet, evet kablomuz doğru. 170 adet de motorumuz var 85 watt. Mesela 100 watt motorumuz hiç yokmuş. Ama bizim toplam ihtiyacımız 85 adetmiş. Mesela şurada toplam ihtiyaç adetlerimiz çıkıyor. Bizim toplamda 285 adet kabloya ihtiyacımız var. Ama bizim 280 tane kablomuz var. 205 tane bu sipariş için, yeni sipariş için ihtiyacımız var. 205 tane kablo sipariş etmemiz lazım. Buradaki adetleri bu tüm süreci otomatik olarak yapıyor. Nasıl yapıyor? Daha önce söylediğim gibi şöyle yapıyor. Buradaki akış şemasına göre, akış şemasındaki mantığa göre yapıyor daha önceki anlattığım bölümde. Sistem bu şekilde çalışıyor.
Yeni siparişiniz geldi mesela örneğin. Yeni siparişiniz geldi. Buraya model adetlerini giriyorsunuz. Model A, model B isimlerini giriyorsunuz. Adetlerini giriyorsunuz. Daha sonra kaydedip çıkıyorsunuz. Buradan reçetelerden model A'yı, model B'yi sistem çekiyor. Buradaki reçetedeki malzemeleri çekiyor. Adetleriyle birlikte çekiyor. Size bir malzeme ihtiyaç listesi oluşturuyor. Malzeme ihtiyaç listesinden de depo stok adetlerini düşüyor. En son size otomatik olarak 20-30 saniye içerisinde satın alma ihtiyaç listesini oluşturuyor. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.